Aşağıdaki toprak türü özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Tundra toprakları için toprağın üst kısmı yılın büyük bir döneminde donmuş haldedir denilmiş. Bu ifade doğrudur. Bu nedenle eşleştirme doğrudur. Terrosa toprakları için demir minerallerinin oksitlenmesinden dolayı kırmızı renklidir denilmiş. Burada da eşleştirme yine doğrudur. Terrosa toprakları kırmızı renkli topraklardır. Çernozyum toprakları için humus bakımından zengin olduğu için siyah renklidir denilmiş. Evet, çernozyum kara topraklardır ve e, humustan dolayı koyu renkli olan topraklardır. Dördüncü için, için ise alüvyon topraklar. Alüvyal topraklar e, toprak horizonları yoktur. Yani azonal topraklar grubu içerisinde yer alır. Bu şekilde sınıflandırılır denilmiş. Bu ifade de doğrudur. Fakat laterit toprakları için toprağın üst kısmında kalın bir kireç ve tuz tabakası oluşmuştur denilmiş. Laterit toprakları ekvatoral iklim bölgelerinde görülür ve bu bölgede yağış miktarı fazladır. Yağışın fazla olduğu yerlerde yıkanmanın fazla olmasından dolayı topraktaki tuz ve e, kireç uzaklaştırılır. Yani toprakta tuz ve kireç oranı oldukça düşüktür. Bu nedenle E seçeneği doğrudur.